Merhaba arkadaşlar. Bugün Atatürkçü düşüncede milli güç unsurlarını işleyeceğiz. Ee, milli güç bir milletin temel hedeflerinin ulaşabilmesi için kullandığı maddi ve manevi unsurların tamamına denir. Arkadaşlar altı başlıkta alınmış bu milli güçler nelerdir bakalım. Ekonomik güç bir ülkenin sahip olduğu yeraltı ve yerüstü kaynakların tümüyle bu kaynakların işletilmesi ülke ekonomisine katkısıdır. Siyasi güç, halk egemenliğine dayalı demokratik ve laik yönetim biçimi çıkarılan kanun ve yasaların tümüne denir. Demografik yani diğer ismiyle nüfus gücü arkadaşlarım, gelişmiş bir ülkenin dinamik, kalabalık, genç ve nitelikli nüfus olmasına bağlıdır. Askeri güç, devletlerin <clears throat> politikalarını gerçekleştirmek için sahip oldukları fizik, fiziki güç. Psikososyal, toplumların sahip olduğu maddi ve manevi değerlerin toplumlara sağladığı güçtür. Bilimsel ve teknolojik güç, bilim ve teknolojik güç bütün unsurları etkiler, uluslararası etkili olmak için en önemli unsur, unsurdur. Türkiye'nin jeopolitik konumuna baktığımız zaman arkadaşlarım, Türkiye otuz altı kırk iki kuzey enlemi ile yirmi altı kırk beş doğu boylamları arasında bulunur. Türkiye önemli deniz ve karayollarının geçtiği ülkedir ki arkadaşlarım biliyorsunuz üç denizimiz var. Akdeniz, Karadeniz ve Ege. Karayolda arkadaşlarım geçmişten bugüne kadar gelen İpek Yolu ticaretinin üzerinde bulunmaktayız. Devam edelim. Asya, Avrupa ve Afrika ülkeleri arasında geçiş özelliğine sahiptir. Önemli petrol ve doğalgaz yataklarına yakın konumdadır. Arkadaşlarım Irak, Suriye, Azerbaycan, Rusya gibi, e, Azerbaycan gibi arkadaşlarım sınırımı komşu komşuda, komşularımızdaki arkadaşlar neye yakın? Petrollere yakın. Önemli yeraltı ve yerüstü kaynaklara sahiptir. Arkadaşlarım bunu biliyorsunuz. Yeraltı kaynakları olarak da dünyada yüzde yetmiş oranda bulunan bor madeni ülkemizde bulunmaktadır. Devam edelim. Atatürk dönemi Türk dış politikasına baktığımız zaman dış politikanın temel ilkeleri var arkadaşlar. Atatürk tarafından belirlenen nedir? Sorunların çözümünde bir sıra takip etmek, karşılıklı diyalog ve doğrudan doğruya görüşmeler yapmak, düşmanlıktan, aşırılıktan kaçmak, aktif maceracılıktan uzak bir politika, Türk kamuoyunu dikkate almak, barışçı ve milli menfaatleri esas almak, gerçekçi, tutarlı ve güvenilir olmak. Bunlar Atatürk'ün dış politikada belirlemiş olduğu temel ilkeler. Gelelim yirmi üç ve otuz iki döneminde arkadaşlarım Türkiye'nin dış politikasına.
Bu dönemde Türk dış politikası Lozan Barış Antlaşması ile çözüme kavuşturulamamış, sorunların çözümlenmesi ve alınan kararların uygulanmasına yönelik komşu devletler ile iyi ilişkiler kurmak, meydana gelen pürüzleri barışçı yollarla çözme düşüncesi ortaya çıkmıştır. Bu dönemde arkadaşlarım üç önemli olay gerçekleşmiştir. Nedir? Türk-İtalya Tarafsızlık ve Uzlaşma Politikası Anlaşması, Türk-Sovyet Rusya Dostluk Anlaşması ve Türk-Afgan Dostluk ve İşbirliği Anlaşması. Biz bu ikinci ve üçüncü maddeyi nerede görüyoruz arkadaşlar? Birinci İnönü Savaşı sırasında görüyoruz. Bu dönemde bir Irak sınırı var arkadaşlarım. Irak sınır meselesi. Arkadaşlar Lozan'da görüşülüp de karara bağlanmayan meselelerden bir tanesi bin dokuz yüz yirmi altı yılında gerçekleşmiştir. Kısaca arkadaşlarım Türk ve İngilizler arasında gerçekleşmiştir ve e, Milletler Cemiyeti'ne götürülen bir anlaşmadır. E, Milletler Cemiyeti'nde Irak'a bırakılmıştır. Irak'ta zaten nedir? İngiliz mandası himayesi altında olduğu için otomatikmen Musul meselesi İngilizler tarafından çözülmeye karar verilmiştir. Türkiye bu dönemde arkadaşlar Musul Kerkük bölgesini almak için asker askerleri hazır tutar. Lakin arkadaşlarım doğuda meydana gelen Şeyh Said isyanından dolayı bu hazırlığın hepsi nereye gider? Bu Şeyh Said isyanını bastırmak amacıyla harcanır ve arkadaşlarım Irak bölgesi İngiltere'nin elinde kalır. Arkadaşlarım Irak Ankara Antlaşması beş Haziran bin dokuz yüz yirmi altı yılında imzalanan Ankara Antlaşması ile ne olur? Irak'a bırakılır. Maddelerine baktığımız zaman Musul, Kerkük, Irak'a bırakıldı. Irak hükümeti arkadaşlar petrolün yüzde onunu yirmi beş yıllığına Türkiye Cumhuriyeti'ne vermeyi kabul etti. Hakkari sınırında Türkiye lehinde düzeltmeler yapıldı. Lakin arkadaşlar Türk hükümeti o dönemde yeniden yeni savaştan çıktığı için petrollerin yüzde onunun yani yirmi beş yıllık arkadaşlarım gelirini para karşılığında İngiltere'ye satmıştır. Baktığımız zaman önemi Misak-ı Milli sınırlar içindeki önemli bir bölgeyi kaybettik ve arkadaşlarım biliyorsunuz ikinci taviz olarak da geçer. Musul meselesi İngiltere'nin İngiltere ve Milletler Cemiyeti'nin istediği şekilde çözülmüştür. Yine bu dönemde Türk-Yunan ilişkileri ve nüfus mübadelesi var. Tarih on Haziran bin dokuz yüz otuz. Türkiye'deki Rumlar ile Yunanistan'dan kalan Müslüman Türklerin değişimini kapsar.
Lozan'da protokol imzalandı. Ancak arkadaşlarım Yunanlılar, Rumlar yani İstanbul'da daha fazla Rum bırakmak isteyince bu anlaşma bozuldu. Daha sonra tarihte görüyorsunuz on Haziran bin dokuz yüz otuzda anlaşılarak nüfus mübadelesi gerçekleşti. Türk-Fransız ilişkileri, yabancı okullar arkadaşlarım sorunu. Lozan'da yabancı okullar Türk kanunlarına göre ve Türk Milli Eğitim Bakanlığı'na göre eğitim verecekti. Kitaplarda Türklerle ilgili kötü sözler olmayacak, tarih, coğrafya derslerine Türk öğretmenler girecekti. Ancak buna Fransa ve Papa karşı çıktı. Lakin arkadaşlarım Türkiye bunun bir iç sorun olduğunu kabul ederek Fransa ve Papa'nın karşı çıkmalarını kulak ardı etti. Yine bu dönemde bin dokuz yüz otuz iki ve bin dokuz yüz otuz dokuz dönemi dış politikası Atatürk'ün ölümüne kadar arkadaşlar. Bu dönemde dünya barışına katkıda bulunmak amacıyla Milletler Cemiyeti'ne üye, üye olduk ve arkadaşlarım çok şaşırtıcı bir olaydır. İspanya'nın teklifi Yunanistan'ın da desteğiyle Türkiye Milletler Cemiyeti'ne üye oldu. on sekiz Temmuz bin dokuz yüz otuz iki yılında. Gelelim önemli bir meseleye arkadaşlar. Balkan Antantı dokuz Şubat bin dokuz yüz otuz dört. Devletler sınırlarını karşılıklı olarak garanti ettikleri gibi birbirine danışmadan da herhangi bir Balkan devletiyle anlaşma yapmayacak. Önemi arkadaşlarım, Türkiye Balkan Antantı ile ikinci Dünya Savaşı öncesi Balkanlardaki arkadaşlarım karıştırmayalım. Çünkü bir antantımız daha var. Güvenliğini sağladı. Kimlerdir bu devletler arkadaşlarım? Türkiye, Yugoslavya, Yunanistan ve Romanya. Kodladığımız zaman da arkadaşlarım tayyar olarak kodluyoruz. Yine söylüyorum. Türkiye, Yugoslavya, Yunanistan ve Romanya. Gelelim arkadaşlarım. Bu dönemde önemli bir anlaşma olan Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ne.